He? Bu da ikinci pro modu. Bak bu da pro modu. Görüyor musun? Daha değişik bir görüntü verdi. Yavşak da orada oynuyor yavşak. Küfür eden göt veren.
Ha ben Necla çekiyor buradan oynuyor.
He.
Halay başı çekiyor.
He. Bir halay başını çok sever, bir de ocak başını. <laughs> Bunu oynadığı için, ötekini de acıktığı için yapıyor.
He.
Ya normal gözle baktığında fazla görünmüyor da burada dijitalde baktığında görünüyor. Ama gene net değil. Yani bu çıplak gözle baktığında bulanık ya.
He.
Bununla baktığında bir tık net ama gene bulanık. Şunun iznini bir verselerdi de ben de rahatlasaydım. He?
Neyi?
Köküşe'nin iznini bir verseler de ben bir rahatlasaydım. Bak ben buradan çektiğimde benim posta adresim telefonda kayıtlı ya Necla'nın.
He.
Bu çektiğim videolar Necla'nınkine de gidiyor.
He.
Necla bayılır onları görmeye.
He, oynuyor ya.
Kamera. Etkinleştirmek için iki kez dokunun. üç sıfır yedi. üç sıfır dokuz. Çarşamba on beş yirmi sekiz. Geri. Kamera. Etkinleştirmek için ana sayfa.